Nedir efendim? Ya Cem Gelinoğlu'nu ne zaman görsem aklıma sadece hayda tek bir şey geliyor.
Dur la, açma, bir şey söyleyeceğim sana. Bak, dünyada iki tane gül olsun. Biri kırmızı, biri beyaz olsun. Sen beni unutursan kırmızı güller solsun. Ben seni unutursam beyaz güller kefenim olsun.
Bayramınız mübarek olsun. Abdurrahman eniştemin bu gibi durumlar için çok güzel bir sözü vardır.
Murat Cemcir'i çok seviyorum.
Ölüyü fazla yıkarsan ya osurur ya sıçar.
Ya senin Abdurrahman eniştene şimdi.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda...
Bırakın lan beni ibneler.
Akşam akşam bu ne enerji?
İçimden geldi.
Çılgınsın man.
Ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt. Sen ne diyorsun? Olay büyüdü. Ben Yusuf'u çağırdım. Yusuf gel çözmemiz
<laughs> Gerçekten tırmanırken kaydığını.
lazım dedi.
Pardon kardeşim ya, benim mide kapakçığımda sorun var da gaz ağzıma geldi. Doktor sakın tutmayın dedi.
Neyse Yusuf aradı müdürü. Müdürle bizzat konuştum. 45 dakika bu malı geri alman lazım dedim. Ben dedim müşterime ne diyeceğim?
Pardon kardeşim ya, ben bağırsaklardan ameliyat oldum da doktor sakın tutmayın dedi.
Müdürle konuşunca müdürü aldı malı geri. Ondan sonra ben Yusuf'u aldım.
Ya. Ya osuruk çok komik bir şey değil mi?
Ne yapıyorsun ya?
Ha, benim bilekte kireçlenme var. Böyle bir şey olursa doktor sakın vurmamazlık yapma dedi.
Başlayacağım yapacağın işe ha.
Ne oldu? Bir tek sen mi gidiyorsun doktora? Yaşamanın kolayını bulmuşsun. Osurayım sıçayım doktor dedi. Ben de böyle hastayım.
Dünyanın abi kaç tane haritası vardır?
Ne?
Dünyanın kaç tane haritası vardır?
Haritası. Dünyanın bir tane haritası var ya. Dünya haritası.
Harika.
Tabii dünya bir tane harita üst şeyleri var artık.
Kıyamam, anlamıyor abi.
Dönüyor.
<laughs>
Abi harika.
Ha? Harika.
Harika.
Teşekkürler.
Hava soğuk mu?
Yok, sıcak.
Hastamızın durumu nedir doktor?
İşte. Erzurum'la ilgili en sevdiğim şey.
Teşekkürler.
Hava soğuk mu?
Yok, sıcak.
Hastamızın durumu nedir doktor?
Maalesef göremeyecek.
Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır.
Yok, sıcak.
Resmin bile yok. Korkak.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Aa, ay hiç kıyamam ya. Müzik yükselmemiş. Ya kıyamam işte ya. Ya müzik yükselmemiş. Müzik yükselmeyince öyle kalmışlar. Ah kıyamam ya.
Kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Bak. Tenini oynatıyor.
Cicileri amanın konuşuyor kızın vücudu da bak tam 90 60 90 amanın o sıcacık o belini sarsam www.bombabomba.com www.bombabomba biri güzel bekler burada o dudaklar bal yanaklar gir de bir bak daha neleri var 90 60 90 vücudum var tamam.
Sara bana güzel bir köfte atar mısın ya? Sağ ol abi.
Ve güçlü Türkiye davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Fall Guys oynarken mi? <laughs> Chat öylesin de zaten.
De mi istiyorsunuz? Maçları da mı istiyorsunuz? O zaman...
Ay yukarıdan da varmış.
Ya yerim.
Mars mı daha yakın, Hindistan mı?
Mars bence daha yakın.
Neden?
Orası daha uzak olduğu için.
Trabzon'dan
Yani şunu diyen de olmuştu biliyorsunuz ki. Mars daha yakın. Neden? Çünkü onu gözümle görebiliyorum. Hindistan'ı göremiyorum.
aldım bakır, yar fakir, ben de fakir.
Hello, motherfucker.
Ay! Ay! <laughs> Kardeşim, neye göre? Kime göre?